Herkese merhabalar. Şimdi size makromdan duvar süsü nasıl yapılır onu göstereceğim. İhtiyacımız olan 27 santim çapında bir kasnak ve 1,20 uzunluğunda da bir jüt ip. Bunlardan şu anda tam 8 adet olarak ayarladım ben. Hepsini teker teker yapılışını size gösteriyor olacağım. İpimizin iki ucunu şu şekilde birleştiriyoruz. Daha sonrasında buradan şu şekilde içerisinden geçirerek bir düğüm atıyoruz. Diğer 8, 7 tane pardon, bununla birlikte 8 olacak. Diğer 7 tane ipimizi de aynı şekilde geçiriyor olacağım birazdan. Şimdi size nasıl düğüm atılacağını göstereceğim. Burada şu anda toplamda 8 adet ipimiz var. Bu iki tane kenarlardaki iplerimizi biz ayırıyoruz. Çünkü bunları daha sonrasında kapama şeklinde yapacağız. O yüzden şunları şöyle ayıralım kafamız karışmasın diye. Burada kalan 2, 4, 6 bu iplerimizi de biz şimdi ikişerli ikişerli düğüm olarak atacağız. Kare düğüm şeklinde ilerleyeceğiz. Onları da şimdi size göstereceğim. Şimdi size en soldan kare düğüm yapmayı göstereceğim. Sağ ve soldaki birer iplerimizi bu şekilde alıyoruz. Sağdaki ipimizi soldakinin üzerine geçiriyoruz. Daha sonrasında sağdaki ipimizi bu şekilde alttan tüm iplerin altından geçiriyoruz. Ve bu şekilde bir kare düğüm elde ediyoruz. Tüm düğümleri ikişerli ikişerli yapacağız. Şimdi tekrardan bu sefer sağdaki ipimiz soldaki ipimizin altında kalacak şekilde soldaki ipimizi de şimdi alttan geçiriyoruz. Ve bu şekilde yine bir kare düğüm elde ediyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyor olacağım. Şimdi altı ipimizi de bu şekilde tamamladık. Şimdi bunları kendi içerisinde öreceğim ve bir üçgen formu yaratacağım. O yüzden de şimdi şu sağdaki iki ipimizi ayırıyoruz. Bu şekilde 4 4 de sağ ve solda 4 4 olarak ayırıyoruz. Şimdi bunları kendi içerisinde bir kare düğüm yapacağım ben. Bunu bu şekilde alttan alıyoruz. İlkinde göstermiştim. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde yapacağım. Birinci düğümümü attım. Şimdi ikinci düğümümü atıyorum. Ay.
Evet, şimdi ikinci düğümümü de attım. Şimdi diğerini yapalım ve en son üçgenin uç kısmını tamamlayalım. Şimdi son olarak üçgenin uç kısmını tamamlayacağım için şu sağdaki iki ipi de aynı şekilde ayırıyorum. Ve son olarak üçgenin uç kısmını tamamlıyorum. Yine birinci düğümümü atıyorum. Kare düğümümün ilkini. Şurayı tamamlasam. Kasnağı siz bir dahakine sabitleyin mutlaka. Ben sabitlemediğim için sürekli olarak kayıyor. Şimdi ikinci düğümümü de atıyorum. Evet. Şimdi şunların her birini aşağıya doğru sarkıtalım. Bakın bir üçgen form oluştu. Şimdi bu sağdaki ve soldaki ipimizi, bunları kapama şeklinde üçgen formumuzu tamamlayacağız. Şimdi en sağdaki ipimizle en sola doğru kapama şeklinde işlemlerimizi tamamlayacağız. Öncelikle birinci düğümümüzü kendi içerisinde atıyorum. En sağdaki ipimiz hep sol elimde kalıyor olacak. Yapabilirsem. İkinci düğümümü de attım. Sıkı bir formda gözükmesi için. Bu şekilde sağda kalıyor. Sonrasında diğer 6 tane içerideki olan iplerimi ikişerli ikişerli düğüm atmaya devam ediyorum. Sıralı bir formda olacak şekilde. İkinci düğümüm de tamam. Geliyorum bir diğer ipime. 1, 2. Fark ettiyseniz soldaki ip hiçbir şekilde elimden çıkmadı. Sürekli değişen ip sağ elimdeki ip oluyor. İkinci düğümümü de attım. Bunu da tamamladım. İkinci düğümümü de aynı şekilde attım. Muhtemelen son olacak bu. Bu tarafın, en azından sağ tarafın son ipi olabilir. Sayacağım şimdi.
Şimdi en soldaki ipimizde aynı şekilde kapama usulünü yapıyoruz. Öncelikle birinci düğümümüzü atıyoruz. Düzgün bir formatta olması için elimle destekliyorum. Şimdi aynı şekilde ikinci düğümümüzü. Bu sefer sağ elimdeki ip hiçbir zaman değişmeyecek. Sabit kalıyor. Soldaki ip değişecek. Birincisini tamamladım. Şimdi gelelim sıralı bir şekilde. İp uzun olduğu için her tarafıma dolanıyor. Birinci düğümümüzü bakın devamı olacak şekilde getirdim. Şimdi ikinci kapamasını yapalım. Ben ilk acemilikte 1.20'lik bir ip kullandım ama siz birlik de ip kullanabilirsiniz. Çünkü sonraki kasnağım benim birlik bir kasnaktı. Hatta şu anda gri formatta olan kasnağımı da şu anda görüyorsunuz. Makromla yapmış olduğum o 80'lik bir ipten yapmıştım. Ama tabii kasnağının hacmi bir tık daha küçük. Konuşmaya devam ederken aynı zamanda ilmekleri de kaçırmamaya özen gösteriyorum. Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü atıyorum. Tamamlayalım. Sona doğru geliyorum. Son iki ipim. Tamam. Şunu da yapalım. Ve sonrasında sağ tarafla birleşimini göstereceğim. Tamam. Şimdi sağ ve soldaki kapamalarımı gerçekleştirdim. Orta tarafta da birleştireceğim. Bakın çok muazzam bir üçgen formu zaten oluşmuş oldu. Şimdi kapama işlemini gerçekleştireceğim. Sağ ve soldaki iki ipimizin bağlantısını yapacağım. Yine aynı şekilde en soldaki ipimi alıyorum. Sağdaki ipimle birinci düğümümü atıyorum. Bakın yine sıralı bir formda olacak şekilde birleştirdim. Son düğümümü de atıyorum. Ve işlem tamam. Tüm kasnağımı bu şekilde formunu ilk sırasını tamamlayacağım. Şimdi üçgenimizin ara motiflerini yapacağız. Burada iki sıra şeklinde geldim. Bu motifimi tek sıra olarak gittim. Farklı olması için burada da normalde iki sıra olarak gitmiştim. Tercih olarak ister iki sıra ister tek sıra olarak gidebilirsiniz benim gibi. Şimdi buradaki ara motifimizi gerçekleştireceğiz. İlk olarak 8 adet ayırıyoruz. Hem sol taraftan hem sağ taraftan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Aynı şekilde sağ taraftan da ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi ters üçgen yapacağız ve ilk dördünü iki sağ ve iki sol olmak üzere 4 adet bunu alıyorum. Yine aynı şekilde kare bir düğüm atacağım. Artık bunu hızlı bir şekilde yapıyorum. Burası biraz dar olduğu için siz de yaparken aynı şekilde zorlanabilirsiniz benim gibi ve ipler kayabilir. Bu şekilde düzelttim. Şimdi ikinci düğümümü atıyorum. Şunları da şöyle düzeltiyoruz. Tamam. Şimdi 4 tane ipimin 2 tane sağ taraftan, 2 tane de sol taraftan birleşimini gerçekleştireceğim. Şunları şöyle ayıralım. Önce sağ tarafı yapıyorum. Siz isterseniz önce sol tarafı da yapabilirsiniz. Hiçbir sıralama farkı bulunmaksızın. Birinci düğümümü atıyorum. Tamam. Ay olmadı. Şuradan. Tamam. Şimdi ikinci düğümümü de aynı şekilde atıyorum. Tamam. Bunu böyle ayırıyorum. Şimdi sol taraftaki düğümümü yapacağım. Yine aynı şekilde kare düğümümü atıyorum. Birincisini. Eliniz pratikleştikten sonrasında hızlı bir şekilde siz de düğüm atmaya başlıyorsunuz. İlk başta yavaş ilerlemeniz gayet normal. İkinci düğümüm. Tamam. Şimdi ters üçgen olarak ilerleme gerçekleştirdiği için bu ortadaki üçgenin uç kısmını yapacağım. Bu iplerimizin ortasındaki iki sağdan aynı şekilde yine iki soldan alıyorum. Bunları şimdi birleştireceğim. Hemen onu da yapalım. Birinci kısım ve ikinci kısımda tamam. Şimdi diğer büyük üçgendeki gibi kapama işlemini gerçekleştireceğim. İki sıra halinde gerçekleştireceğim. Onu da şimdi size göstereceğim. Şimdi ilk olarak sağ taraftan yine ben başlayacağım. Birinci ipimi alıyorum. Sağ taraftan ilk düğümümü atarak kapama işlemini gerçekleştiriyorum.
Tamam. Yine devam ediyorum sıralı bir şekilde. Sağ tarafım şu andan itibaren tamamlandı. Şimdi aynı şekilde sol tarafa geçeceğim. Soldan aldım. Yine kapama işlemini 1, 2, sırayı bozmadan ve düğüm atlamadan devam ediyorum. Şimdi üçgenimizi kapatıyoruz. Tamam. Şimdi ikinci sırasındaki kapama işlemini gerçekleştireceğim. Sağ taraftaki diğer ipimizi alıyoruz. Yine ben aynı şekilde sağdan başladım. Siz soldan da başlayabilirsiniz. Dediğim gibi sıralamanın hiçbir önemi yok. Sağ tarafın ikinci sırası da tamam. Bunu da bu şekilde ayırıyorum. Geliyorum şimdi sol taraftaki ipimi almaya. Bununla da kapama işlemini gerçekleştireceğim. İkinci ipimi aldım. Üçüncü ipim.
Dördüncü ipimi de aldım. Bunu keserken çok kısa bir şekilde keseceğim. Bu gidişle, çünkü ben ip yetsin diye tasarruf amacıyla sağ tarafları bu sırada kısa tutmuştum. Ama siz benim yaptığımı yapmayın. Kısa tutmamak gerekiyormuş. Bunu da şuradan kurtardığım an oluyor. Şunu da yapalım. Aynı zamanda bir videoda da yapılmaması gereken bir kuralı size öğretmiş oldum. En son iki üçgenin ucunu da birleştiriyorum. Ve üçgenimiz tamam. En sonda da bu uçlarımızı keseceğiz, tarayacağız ve makrome duvar süsümüz hazır.
Şimdi bitmiş haliyle birlikte makromumuz, duvar süsümüz hazır. Şimdi şu anda uzun olan uçlarını teker teker keseceğiz. Ben birazını size kesmesini göstereceğim. Bazı uçlar benim kısa olduğu için o kısa uca göre kesim gerçekleştireceğim. En azından tamamen kestikten sonrasında düzenleme gerçekleştirebilirim üzerinden. Normalde kız kardeşim tuttuğu için <laughs> şu anda kesim gerçekleştiremiyorum. Buna bir ağırlık koymam gerekiyor. Ağırlık bu olsun bari. Şimdi bakalım tek başıma becerebilecek miyim? Bence fena değil. Tabii videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Evet, gerçekleştirdim. Şimdi şunu da yapalım. Aslında şurayı da yapmam gerekiyordu ama orayı sonra ben yaparım kız kardeşimle birlikte. Çünkü böyle gerçekten çok zor oluyor olduğunu fark ettim. Şimdi şunu da şuradan keselim. Evet. Şimdi taramasını da göstereceğim. Daha sonrasında siz kendinize göre bunları ayarlamasını yapabilirsiniz. Birazdan geliyoruz.
Merhabalar tekrardan. Ben bunu az önce sizin için taradım. Şimdi bunun da taramasını göstereceğim. Şöyle bu ince uçlu ve sık uçlu deniliyor sanırım. Sık uçlu bir tarakla, tarak yardımıyla böyle saç tarar gibi tarıyoruz. Sanırım bu işte de kardeşim daha iyi. Çünkü tarama işlerini hep o yapmıştı. Böyle saçakları açılana kadar tarama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunun hepsini tüm sıra haline yapıyoruz. Orantısız olan yerler varsa da incelteceğiz, kısaltacağız ya da açacağız. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.